Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine ekonomide bilindik bir senaryoyla karşı karşıyayız. Aynı şeyleri yapıp farklı sonuçları beklemek artık biz gazetecilerin veya sizlerin ilgi alanından çıkmak zorunda. Artık bu durum psikolojinin ilgilenmesi gereken bir konu. Çünkü aynı hatalar yapılıyor ve farklı sonuçlar bekleniyor ekonomide. Hatırlayın, Temmuz iki bin yirmide dolar kuru altı nokta seksen beş T L'ye resmen demir atmıştı. Birkaç ay boyunca orada biz yatay seyri görmüştük. Acaba neden oluyor diye irdelemiştik o dönem. Ama e, günümüzde bu yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv e, konuşmaları ve tartışmaları o zaman çok bilinmiyordu. Tamam, rezervler orada eritiliyordu ama yine hükümetin çok farklı işlemler yaparak piyasaya yön verdiği, döviz kurları üzerinde e, etkili olduğu şeklinde yorumlarda bulunuluyordu. Ama günün sonuna geldik. yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv yakıldı ve dolar kuru uçtu gitti. O gün yapılan hataların bedelini değerli dostlar halen bugün biz ödüyoruz. Ve yine aynı hatalar tekrarlanmaya başladı. Ekim ayının başından bu yana dolar kuru on sekiz elli sekiz seviyesine demir atmış durumda. Türkiye'ye bir nakit para girişi mi var? Var. Evet, net hata noksandan çok güzel paralar giriyor. Ama bunun kaynağı belli değil. Nerelere harcanacağı, Türkiye'nin üretim dinamiklerine, finans piyasalarına katkı sağlayacağı gibi bir şey söz konusu değil. O yüzden bunu bir kenara attık biz. Peki ne lazım bize? Doğrudan yatırım için para girişi lazım. Borsamıza, tahvil piyasalarına para girişi lazım. Böyle bir şey de olmadığı için işte biz çok net bir şekilde diyoruz ki burada dışarıdan kura net bir müdahalede bulunuluyor ve bu seviyede dolar kuru hareketine devam ediyor. Nereye kadar sürecek bu? Çok uzun sürmez. Çünkü daha önce sizin en azından yakacak bir yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerviniz vardı. Şimdi o da yok. Bizim Merkez Bankası rezervlerimiz eksi altmış milyar dolara kadar gerilemiş durumda. Ve o istatistikler bir hafta on gün gecikmeli geldiği için bu haftaki yakışlar, o rezerv olmayan paraların diyelim, yani rezervimiz de değil o, çünkü başka ülkelerin paralarını işletiyoruz burada. Bunlardaki yakışlar ne kadar onu da göreceğiz biz. Ee, önümüzdeki dönemde şöyle bir durum da söz konusu. Türkiye'nin dövize olan ihtiyacı da artıyor. Şirketler yıl sonuna doğru borçlarını kapatırlar, yeni krediler alırlar, teçhizatlarını yenilerler, büyük yatırımlar yaparlar. iki bin yirmi üç projeksiyonunu oluştururlar. Bu yüzden de dövize olan talep artar. E zaten bizim kısa vadeli dış borcumuz neredeyse yüz doksan milyar dolara yaklaşmış durumda. E, ekonomi de yüzde seksen oranında dış girdiye mahkum.
E böyle bir ortamda siz nasıl dövizi hele ki böyle bir dönemde sabit tutasınız? Elbette müdahale ediyorsunuz. Ve şu da ortaya çıkmıştı. Bazı muhalif siyasetçiler de bunu e, kamera görüntüleriyle de e, desteklemişti. Kapalı çarşıda artık ayrı bir piyasa oluşmuş. Yani bizim bu dijital ekranlarda gördüğümüz e, döviz piyasaları dışında bir de kapalı çarşı piyasası var. Orada bu sisteme hiçbir şekilde yansımayan bavullarla e, dövizlerin alındığı böyle doksanlı seksenli yıllardakine benzer bir e, ticaret piyasası oluşmuş. E, böyle bir ortam varken de bu e, döviz kurları seviyesinde gerçekliği yansıttığını söylemek e, mümkün değildir. Zaten oradaki kayıt dışı piyasada da e, şu an bizim gördüğümüz seviyelerin yüzde on on beş üzerinde e, döviz satışları gerçekleştiriliyor. Bunları üst üste koyduğumuzda e, bir de cari açığı düşünelim, dış ticaret açığını düşünelim, dövize olan talebin daha da fazla arttığını da mutlaka göz önünde bulunduralım. E, siz e, elinizde olmayan rezervleri yakarak e, bu, bu seviyeyi, yani on sekiz elli sekiz seviyesini daha fazla tutamazsınız. Ekrana bir bakıyoruz. Dolar kuru on sekiz altmış T L'yi görüyor, hemen geriye çekiliyor. Yani bunu bilmeyen yok. Zaten finans sektöründe bu işi yapan arkadaşlarla da konuştuğumuzda onlar da diyor ki doğrudan bir müdahale söz konusu. Dünyada neler oluyor onu da unutmamak gerekir. A B D Merkez Bankası F E D, Avrupa Merkez Bankası E C B, bunların hepsi faiz arttırma politikalarına önümüzdeki dönemde devam edecekler. Yani her ay yetmiş beş baz puanlık artışlar söz konusuydu. Bunun ne kadar ileriye taşınabileceği işte bunlar konuşuluyor. Çünkü enflasyonu dizginlemek için faiz arttırma politikalarını sürdürüyorlar. Bunu bir şekilde başarıya ulaşacağını inanıyorlar. İşte böyle bir ortamda siz Türk lirasındaki değer kaybını kendi merkez bankanızda da faiz indirerek nasıl sağlayacaksınız? İşte orası da soru işareti. Hem dünyada e, dolar ve euronun değeri artıyor faiz artırımlarıyla birlikte. Siz de kendi merkez bankanızla faizleri indirerek Türk lirasındaki değer kaybını hızlandırıyorsunuz. Ama bakıyorsunuz ekranda halen dolar kuru aynı seviyede. Şimdi buna hiç kimse inanmaz. Siz inandırıcılığınızı kaybettiğiniz için aksine bu ters fiyatlama meydana gelir ve insanlar bu patlama anına yönelik yatırımlar yaparlar. Nedir bunlar? İşte bu e, dolar kuru bir iki ay sonra fırlayacak, ben buna yönelik bir adım atayım derler. E, farklı bir enstrümana, borsaya, tahvile gireceği yerde gider döviz satın alır. Zaten bu tutuluyor ama bu patlayacak. Aynı iki bin yirmideki e, senaryodaki gibi buradan büyük kar elde edeyim diyecektir ve e, eminim hükümet de bunu çok iyi biliyordur. Çünkü e, biliyorsunuz e, kimler döviz alıyor, hangi şirketler döviz alıp satıyor, yurt dışına kimler para gönderiyor.
Bunların da dökümü kendi ellerinde olduğu için acaba diyorum ki burada on sekiz elli sekiz seviyesini sabit tuttukları dönemde iktidara yakın bazı kişiler döviz almışlar mıdır yüklü miktarda? Günü gelir belki bunlar da ortaya çıkar. Şimdi e, parasal genişlemeyi mutlaka burada ele almamız gerekiyor. Çünkü e, biliyorsunuz seçim dönemine doğru üç bin altı yüz ek gösterge, E Y T gibi e, unsurlar mutlaka devreye e, girecektir. Bu nedenle e, piyasadaki para bolluğunun da e, dövize yönelmesi, tüketimi arttırması da kaçınılmaz bir son. Yani siz bir taraftan da asgari ücreti e, enflasyonun üzerinde artıracağım diyorsunuz. Paralar saçıyorsunuz ortaya. Ki biliyorsunuz KOBİ'lere yönelik yüz milyar liralık bir paket açıklandı. Bunun dışında konut kampanyaları artıyor. Önümüzdeki dönemde yeni kredi kampanyaları da artacak. Böyle bir ortamda Türk lirasındaki e, erimenin e, önüne asla geçemezsiniz. Bu konuda kimseyi kandıramazsınız. Ama e, ısrarla gidip iki bin yirmi yılında yaptığınız hatayı e, tekrarlarsanız bunun bedeli çok daha ağır olur. Bakın bu yılın ilk sekiz ayında e, borsalardan, tahvil piyasalarından çıkan yabancıların e, toplam tutarı beş nokta sekiz milyar dolara ulaştı. Son yıllardaki en büyük çıkışlardan birisi yaşanıyor. Sadece son iki haftada şirketlerin aldığı döviz mevduatlarındaki artışlarına baktığımızda üç nokta altı milyar dolar oldu. E bakıyorsunuz dövize talep var. Yabancı da buradaki varlığını satıp yurt dışına gidiyor. Dolar kuru neden artmıyor? İşte sizin müdahalelerinizle bunu yapıyorsunuz. Kağıt üzerinde olumlu gözükebilir ama bunun acısı çok daha farklı bir şekilde çıkacak. K K M'ye park eden para bir nokta dört trilyon T L'yi aşmış durumda. Siz bunu T L'de tutmak için daha fazla teşvik etmeniz gerekiyor. İşte orada ne yapmanız lazım? Ya farklı enstrümanlar geliştireceksiniz insanlar buradaki gelirlerini koruması için, buradaki gelirden çok faizlerini, kazançlarını koruması için ya da döviz kurlarını arttıracaksınız. Şimdi hükümet ilk seçeneği yapmıyor. İkinci olarak bakıyorsunuz da e, döviz kurlarında da mutlaka bir artış olacak ama inatla bu dönemde e, bu döviz kurlarını tutuyor. iki bin yirmi yılının Temmuz ayı çok büyük karanlıklar içeriyor sevgili dostlar. O dönem bununla ilgili mecliste de tartışmalar olmuştu, medyaya da yansımaları e, olmuştu aynı şekilde. Kimler döviz aldı? Bu sorunun yanıtı mutlaka verilmek zorunda. Bu seviyede dövizin tutulacağını kimler daha önce bilip işlem yapmaya başladı? Ee, acaba hükümete yakın e, unsurlar, kişiler, şirketler bunun içinde var mı? Bunların tek tek e, ortaya çıkarılması gerek. Yoksa e, yatırımcı halen dayak yemeye devam eder. E, bunun dışında tüm vatandaşlar da biz bu yüksek enflasyon ve yanlış para politikaları nedeniyle pahalılık, e, enflasyon ve geçim sıkıntıları ile daha fazla baş başa kalmaya başlarız sevgili dostlar.
Ee, önümüzdeki dönemde neler olacak peki? Bu e, artışlar devam edecek mi? Evet, edecek. E, ben tekrar vurgulamak istiyorum. iki bin yirmi yılındaki gibi bir müdahale olmadığı için, rezerv olmadığı için çok uzun süre on sekiz elli sekiz seviyesinde tutamayacaklar. Ben halen Aralık ayında en az yirmi bir yirmi iki T L'lik bir e, dolar kuru e, seviyesi öngörüyorum. Ama böyle devam ederse, daha fazla baskılarlarsa bunun maalesef çok daha üstünü e, göreceğiz demektir. iki bin yirmi üç yılında da hem enflasyonist ortam hem de bütçe verilerinin öncülüğüyle beraber de en az yüzde elli altmış oranında bir döviz artışı, o da bu yıl sonuna göre yaptığımız hesapta otuz beş T L civarında bir seviyeye bize gösteriyor. Ama e, inanın e, bu dışarıdan müdahaleyle yapılan döviz kurları seviyesi asla sabit olmaz. Mutlaka dış kaynak gerekir. Net hata noksan dışında Türkiye'nin hem yatırım açısından hem de güvenilirlik açısından cazip bir yer olduğunun anlatılması gerekir. Ama bu e, iktidarla e, bu günümüz siyasi konjonktüründe bunun mümkün olmadığını zaten son yıllarda e, deneyimledik biz fazlasıyla. E, bu nedenle e, maalesef diyorum, yani keşke haksız çıksak, e, bu döviz şoku kaçınılmaz, yakında bununla ilgili ilk işaretleri de görmüş oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.